Opel bir altı ateşleme problemi var beyninde. Şimdi kameranın altında yollarını kontrol ediyoruz. Şöyle göstereyim. Yani şu şekilde bakıyoruz. Eğer yol kopuğu varsa şu şekilde hafiften dokunuyoruz. Çok hafif. Eğer varsa lehimini gidereceğiz. Arabanın üzerine takıp deneyeceğiz. Beynimiz burada. Opel bir altı. iki bin model. Ateşleme probleminden dolayı çalışmıyor. Lehimlerini kontrol edeceğiz. Gerekli kontrollerden sonra arabanın üzerine takıp deneyeceğiz. Evet, beyindeki arızaları giderdik. Şimdi marşa basacağız. Evet. Açıyoruz. Hepsi boşta. Evet, araba çalıştı. Ateşleme problemi vardı. Problem giderildi. Opel Astra beyin tamirini yapmış olduk. Hayırlı olsun sahibine.